Evet arkadaşlar. Yazın köyde su sorunu olduğu için eve bir tane bir tonluk su ve hidrofor bağladık. Hidrofor bağlantısını anlatmaya çalışacağım size. Şu bizim evde e, şebekede gelen ana suyumuz. Burada bir tane vana var. Şunu yok sayıyoruz. Vanadan hemen yukarısına bir tane depoya gitmesi için yirmilik e, boruyla depoya su gönderiyoruz. Ana şebekeden gelen su depoya gidecek. Devamını göstereceğim. Ondan ondan sonra buraya bir tane çek valf koyuyoruz. Bu e, yatay çek valf. Bunu yanlış koyduk. Dikay koyacağım. Bunu daha sonra değiştireceğim. Çek valftan sonra bir tane buraya tahliye musluğu koyuyoruz. Evdeki suyu tahliye etmek için. Sonra yirmilik bir T ile buradan e, giriş yaptım. Bu da depodan aldığı suyu eve verecek. Aynı boru üzerinden. Bakın arkadaşlar, yanlış yapmayalım. Ana tesisatımız bu. Ne yaptık? Buraya bir tane T koyduk. yirmilik boruyla e, depoya gittik. Depodan çıkış yaptık. Geldik. Şu yirmi beşlik boruyla, bunu istediğiniz boruyla yapabilirsiniz. Ben yirmi beşlikle yaptım. Gene buraya bir T koyduk. Aynı ana su hattı üzerinden. Buradan eve girdik. Şimdi bizim tesisatımız böyle geliyor. Şu şekilde geliyor şöyle. Kiremitlerin altından. Kiremitlerin altından devam ediyor.
Bir, bir yer yok işte.
Buradan binanın altına girdik. Binanın altını göstermeyeceğim. Binanın altı böyle. Oradan girdik, binanın altından geldik. Tesisatı şuradan çıkardık. Geldik, geldik, geldik. Şimdi geliyoruz buraya. Şu bir tonluk su depomuz. Ne yaptık? Yukarıda tesisatın başından anlatmıştım. yirmilik boruyla geldik, buradan depoya suyu girdik. Depoya suyu girdik. Sonra geliyoruz hidrofora. Depodan çıkan suyu işte burada küçülttük, daralttık, bir şeyler yaptık. Yine bu yirmilik boru, yirmi beşlik boruyla geldik de hidrofora girdik. Hidrofordan çıkan su şu şekilde buradan yirmi beşlik boruyla eve basıyor. Yukarıda anlatmıştım. Bu da hidromatın bağlantı şekli. Valla bizim e, şeyimiz neymiş? Max Extra hidrofor. Hidromatta e, Ayhan neydi bunun markası?
Neydi? Vallahi unuttum gitti ya.
E neyse.
Sumağın yan sanayi.
Ha, sumağın yan sanayisi. Sumak hidroforu bu. Su, sumak markası bu. Hidroforun bak sol tarafından çıkan, kırmızının solundan çıkan elektrik bağlantısı motora gidiyor. Sağ tarafından çıkan elektrik bağlantısı ana elektriğimize gidiyor. Bağlantılar bu şekilde arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa Ayhan Usta'ya sorabilirsiniz. Ayhan Usta orada oturuyor.
Bana sorun, hepsini anlatırım ben.
He. Yardımcı, çırak. Ya biz bu işi profesyonel değiliz ama profesyonelce yaptığımızı düşünüyorum. Bakın. Soğuk suyun girişine de depoya bir tane şamandıra koyduk. Şu anda şamandıradan gelmiyor. Su hortumla dolduruyoruz depoyu. Erhan Usta şey nerede? Elektrik nerede? Elektriği buraya bir getirir misin? Çırak.
Evet.
Şey çalıştıracağız.
Hemen.
Tamam, oraya koyabilirsin. Çek bir tanesini.
Yok lan ya. Başka hiçbir işimiz yok.
Fişi takıyoruz.
Bir ay şu yere de gidelim.
Hidroforumuz aktif hale geldi. Bak arkadaşlar.
Bir ay şu ay bağlanıp bir yere taşımak hem de.
Şu anda hidrofor aktif şekilde.
O
Gidiyoruz. Az önce bahsettiğim gibi binanın ara girişine bir çeşme koyduk.
İçemi bir çayını içemi ya.
Tahliye çeşmesi. Erhan'cığım sen şurada durar mısın?
Efendim usta.
Sen orada bekle.
Bekliyorum.
Bakın. Tahliye çeşmesinde açtığımız zaman hidroforun aktif olması lazım. Duyuyor musun Erhan Usta?
Evet.
Açıyorum çeşmeyi.
Evet.
Hidrofor çalıştı mı? Çalıştı mı? Şu anda çalışıyor mu? Çalışıyor değil mi? Bakın. Bunu hidrofor basıyor şu anda da. Çeşmeyi kapatıyoruz. Hidrofor anında durmuyor. Belli bir süre sonra duruyor. Tekrar hidroforun başına. Şu anda çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Şu anda çalışıyor mu?
Durdu şimdi.
Durdu mu?
Durdu.
Hidroforun bağlantı şekli bu şekilde. Bakın hidrofor durdu. Şu anda hidroforun barı yaklaşık dört beş bar seviyesinde sanırım. Çünkü suyu sıkıştırdı. Evet. Şuradan bir de şuradan bir de damlantı var.
Su akıyor diye burada.
Damla, damlama var. O da onun şeyi artık. Nasıl derler?
Nazarlığı.
Nazarlığı yemek yiyince yaparız onda. Çay saati gelmiş.
Bir acık öteye gidiver de geçivere.